Proteini bol, çok lezzetli ve çok pratik bir kase yapalım mı birlikte? Bonfileli kase yapıyoruz. Eğer evde et pişirmekten korkuyorsanız korkmayın, yumuşacık et için bilmeniz gereken her şeyi de paylaşacağım. Şimdi iki tane bonfile var önümde. Gördüğünüz gibi hafif kalınca bir bonfile. İki tarafını da tuz ve karabiberle lezzetlendiriyorum. Bu arada böyle et pişireceğiniz zaman buzdolabından yaklaşık bir yirmi dakika önce çıkardığınızda emin olun. Etiniz oda sıcaklığında olursa daha yumuşak pişecektir. Şimdi çok kızgın tavaya alıyorum. İkişer dakika mühürlüyorum. Gördüğünüz gibi iki tarafı da güzelce kızardı. Şimdi normalde bonfileyi pişirme işlemini ocakta da bitirmek mümkün. Fakat eğer böyle hafif kalınca, irice bir bonfile ise o zaman biraz fırın görürse daha güzel pişebiliyor. Fakat fazla pişirip kurutmamak da önemli. Benim fırınımın içinden şöyle bir alet çıkıyor. Bunun adı et probu. Şöyle bir şey yapıyoruz. Bunu bir tane dilimin içine batırıyorum. Bunu da fırına koyacağım. İçi elli derece olduğu zaman az pişmiş demek. elli altı derece olduğu zaman orta pişmiş demek. elli altı derecenin üstüne çıkmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bonfile çok yumuşak bir et. Eğer çok pişirirseniz o zaman biraz kuruyabilir. E, hadi maksimum altmışa çıkın. Ben elli altıyı gördüğüm zaman içinden alacağım. Bu arada fırınımın markası Häfele. Birçok farklı özelliği var. Buharda pişirme yapıyor, mayalama yapıyor. Bu da güzel özelliklerinden sadece bir tanesi. Çok pratik bir salata yapacağım. Salatalığı mandolinle dilimliyorum. Soya sos, susam yağı, pirinç sirkesi, biraz bal ya da agave hangisi varsa. Bu bir kenarda bizi beklesin. Şimdi burada biraz haşlanmış kinoa var. Kinoa olur, pirinç olur, buğday olur, bulgur olur. Artık hangisini seviyorsanız. Bunu sos tavasına alıyorum. Bir yemek kaşığı sade yağ, bir yemek kaşığı et suyu, biraz pul biber. Altını açıyorum. Bu içine eklediğim malzemelerle lezzetlendirerek pişiriyorum. İçi tam elli altı derece olduğunda fırınım bana alarm verdi. Etim pişti dedi. Bu arada o kadar yumuşak ki dokunduğumda mükemmel piştiğini anlayabiliyorum. Şimdi fırından aldım. Hemen dinlendirmek için bir tahtaya alıyorum. Şöyle tavada azıcık su kaldıysa onu da kinoaya ekleyebiliriz. Böylece lezzetten maksimum faydalanabiliriz. Şimdi artık geldik tabaklama kısmına. Kinoadan şöyle ufak bir kaseye alıyorum. Daha büyük bir kaseye geçiriyorum. Eti dilimliyorum. Mükemmel pişti. Dilimlediğim parçaları kinoanın üzerine bırakıyorum. Üzerine hazırladığım salatalıktan koyuyorum. Biraz da bu sosundan gezdirelim. Biraz maydanoz, azıcık pul biber. Misket limonu çok yakışıyor. İki dilim de misket limonu koyuyorum. Ve harika, inanılmaz lezzetli, her lokmada o tatmin duygusunu doyasına hissedeceğiniz nefis bir tabak. Salatalıklı salata bütün her şeyi hafifletiyor. Üzerine biraz lime sıkınca, lime zaten bonfile inanılmaz yakışıyor. Mutlaka deneyin. Altındaki kinoayı ısıtırken işin içine biraz sade yağ, biraz et suyu kattığımız için o da son derece lezzetlenmiş oldu. Dediğim gibi ben bunu evde kinoa varsa kinoa ile yapıyorum. Eğer arta kalan pirinç varsa onu değerlendirmek için yapıyorum. Bir kase mutluluk. Tat Bi' Yenilik serisinde yeni tariflerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Eğer yapmamı istediğiniz tarifler varsa ya da aklınıza böyle ya bu çok yeni bir lezzet olur dediğiniz bir şey gelirse her zamanki gibi yorumlara bekliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.